Evet, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam, Aziz Karali Nakliyat, Harvel Aksesuar, Miraç Çakmakçı Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda gene değerli arkadaşlardan bir tanesi daha var. Nerelidir, kimdir? Kendisine biraz sonra mikrofonu sunacağız. Fazla da sözü uzatmazdan bir hoş geldin diyelim. Yakışıklı arkadaşımıza hoş geldin Ferhat'cığım.
Hoş bulduk Miraç Bey.
Şu anda Miraç TV'desin. Şöyle alayım sizi. Şöyle gel, hem ekrana doğru bakıyorsun.
Evet.
Şu anda Miraç TV'de yayın yapıyoruz. Az önce söylediğim gibi mikrofonu ben tutuyorum. Siz isim soyisim nerelisiniz? Önce
Ferhat Aydın, Giresunluyum.
Ferhat Giresun. Evet.
Dereli, Giresun Dereli'denim.
Giresun nerelidensin?
90'dan beri Habibler'de oturuyorum.
Evet. Çayını bir yudumla sohbete başlayalım. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Karalı çay içiyorsun bu ara sponsorumuz.
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Şimdi Ferhat, evlisin.
Evliyim.
Tabii diğer röportaj yaptığımız kişilere sorduğumuz gibi size de soralım.
Tabii, buyurun.
Bu evliliğiniz nasıl oldu? Nasıl tanıştınız? Sevdalık mı? Kaçırma mı?
Vallahi biz de aynen köylüyüz eşimle.
Evet.
1983'te evlendik. Kaçarak evlendik.
Kaçarak evlendiniz.
Kaçarak evlendik.
Yani sevdalığınız kaç sene sürdü?
Sevdalığımız bir 2-3 sene sürdü.
3 sene sürdü.
3 sene sürdü.
Pekala istetme olmadı mı?
İstedik, olmadı.
Senin gibi yakışıklı adama nasıl vermezler ya?
Olmadı.
Şimdi en iyi eniştesi de belki sizsiniz değil mi?
Evet. Doğrudur, doğrudur. En iyisi, evet.
Belki öbürleri de iyi ama.
En iyisi benim yani.
Tabii her şeyin. <laughs> Siz, kaç tane eniştesiniz? Yani bacanaksınız.
Biz 3 bacanağız.
Üç bacanak. Siz kaçıncı?
Ben ikinciyim.
İkincisi. Tabii yani şimdi anne baba kızını her zaman iyi yere vermek ister.
Herhal, herhal.
Bilemediğinden dolayı. Ama şimdi sizden gayet memnundur.
Bilemedim yani.
Önemli olan o yani.
Memnunlar.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi Ferhat'cığım nasıl böyle kaç senedir evliydin?
83'te evlendim işte.
83'te.
Aşağı yukarı 30 yıl.
30 sene. Nasıl böyle evliliğiniz geçti bu ana kadar?
Vallahi evliliğim benim güzel geçti yani. Mutlu geçti yani.
Gayet güzel.
Bir sıkıntım yok yani, şükürler olsun.
Akşam olduğu zaman hemen evine gidiyorsun tabii.
Evime gidiyorum yani ben hiç.
Akşamı zor bekliyorsun değil mi?
Aynen dediğin gibi.
O neden kaynaklanıyor?
Tabii ki evde olan sevgiden, güler yüzden.
Her taraf karşılıklı olduğu zaman evet.
Evet.
Evet. Çalsın, çalsın, çalsın.
Evet çalsın benim çalsın.
Çalsın oldu. Şimdi <laughs> Ferhat'cığım kaç çocuk vardı?
3 çocuk var bende.
Allah bağışlasın, Allah bahtını açık etsin.
İki oğlan oğlum var, bir kızım var. Kızım evli, ondan 2 torunum var. Bir kız bir oğlan.
Maşallah, maşallah.
Bir oğlum evli, bir oğlum bekar.
Evet. Nerede doğdunuz?
Ben Giresun'da doğdum.
Giresun'da doğdun. İstanbul'a geldin.
İstanbul'a geldim 90'da.
Evet, meşgul alabilirsin.
Meşgul al. İstanbul, Giresun'da İstanbul'a geldin.
Evet.
Ne işlerle uğraştın?
Ben şoförlük yaptım.
Evet.
İstanbul'a geldiğimde biraz çalıştım sağda solda. Ondan sonra şoförlüğe devam ettim. 92'den beri şoförlük yapıyorum. Emekliyim şu anda. Yine de çalışıyorum yani.
Maşallah, güzel güzel. Birçok değişik faaliyetlerde çalıştın.
Evet, şoförlük yaptım. Başka işte bir ara otelde çalıştım.
Otelde bir ara çalışmıştın galiba şimdi.
Bir iki sene otelde çalıştım bir iki sene.
Ben de otelcilik yaptım yani, otel işinde çalıştık. Hayatımız hep çalışmayla geçti yani, değil mi?
Evet, çalışmayla geçti.
Çalışma güzel, gene de çalışıyorsun.
Güzel, güzel bir şey. Çalışmak çok güzel.
Evet, emekli oldun ama biz tatlı matlı yemedik ya.
Ya yediririz tatlıyı, biz yedirdik, çoktan yedirdik. 2 sene oldu tatlıyı yiyelim belki.
Ama ben yemedim.
Sana da yediririz yani.
Vallahi bak yayındasın şu anda.
Sıkıntı yok yani. Tamam, yayındayız.
Bak sonra
Ne, Antepli oğlundan mı yiyeceksin? Güllü oğlundan.
fark etmez ya.
Tamam. Sıkıntı yok.
Yarım kilo da olsa yeriz. Biliyorum seni.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Bak ya, eğer yedirmez söylerim bak ha. <laughs> Sus.
Tamam, söylersin.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Biz espri yapıyoruz ama gene söylediğin zaman, söz verdiğin zaman yedirmek lazım.
Evet. Güzel.
Bir dilim de olsa sorun yok yani.
Tabii. Tabii doğru diyorsun.
<laughs> Biliyorum sizin gönlünüzün ne kadar zengin olduğu, merhametli, ekmekli olduğunu biliyorum.
Doğru. Doğru diyorsun. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ferhat'ım, yıllardan beri dostluğumuz devam ediyor.
Evet.
Gerçekten üzüldür diye demiyorum. Biz insanları hep seviyoruz ama gerçekten de severim sizi.
Bayağı bir sağ ol. Ben de seni sevdiğim için buraya geliyorum yani, biliyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Yani bayağı da bir dostluğumuz var yani aşağı yukarı bir 15'ten fazla herhalde.
Evet, evet. Yıllar yıllara dayanır.
Evet.
Evet, ya baya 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 var.
Belki 20 sene vardır.
20 sene de geçmiş.
Vardır.
Evet, ben hatta sizin oraya da gittim. Dereli'ye gittim.
Güzel.
İyi bilirim oraları. Öyle geziyoruz yani memleket memleket gezerken.
Ulan ben de Rize'ye çay toplamaya geldim.
Geldik yani.
Geldim.
Çayları
Ardeşen'e geldim, Çayeli'ne geldim.
topladın ama nasıl öyle işte. De hep çöplü möplü topladın. Değil mi?
Tabii ne olacak yani?
<laughs> Öyle.
Evet, topladım.
Evet.
Makasla topladım, elle topladım.
Tabii. Evet.
Güzel makasla çay keserim yalnız.
Evet. Ferhat'cığım şimdi şu anda da bulunduğumuz yer Miraç Kundura Ayakkabı Hastanesi.
Evet.
O konuda görüşünü alayım.
Valla Miraç Kundura güzel bir esnaf. Değerli bir arkadaş. Müşterisine de olduğu kadar hizmet vermeye çalışan bir arkadaş. Ne diyeyim yani? Yani iyi bir arkadaş yani.
Memnunsun değil mi? Yani ya önemli olan biz bundan mutluluk duyarız.
Memnunum yani. Memnun. Biz memnunuz yani.
Biz elimizden geldiği kadar yıllardır esnaflık yapıyoruz. Biz buraya mekanımıza geleni müşteri olarak görmüyoruz. Bizi seviyor, geliyor görüyoruz.
Evet. Evet.
Yani insanlığa biz önem veririz.
Tabii.
Yaradanımızın da emridir.
Evet.
Dostluklar güzeldir. Kardeşlik her zaman
Güzel.
Akraba yani sevgi bağlarını çoğaltır. Onun için iyi insan olmak lazım. Ferhat'cığım şimdi şu anda yayın yapıyoruz. Dünyanın her yerinde sizi izleyecekler.
İnşallah.
Dünyanın her yerinde.
Ben de izleyeceğim mi?
Giresun, tabii Giresun'da seni akrabaların var, eşin dostun var. Avrupa'da her yerde, yani dünyanın her yerinde izleyecekler sizi.
Evet.
Sizi görünce tabii ekranda özlemlerini giderecekler, hasretlerini giderecekler. Onlara ne söylemek istiyorsun sevdiklerine?
Onlara ne söylemek istiyorum? Sağlıklı günler geçirmelerini diliyorum. Selam ediyorum. Onları seviyorum.
Çok güzel. Daha önce hiç yayına katıldın mı?
Yok, katılmadım.
Gayet güzel, rahat konuştun.
Evet, rahat konuşuyorum.
Konuşamayınca bazıları <laughs> heyecanlanıyor.
<laughs> Sen varsın.
<laughs>
Yoksa işler karışıyor.
Ferhat'cığım çok teşekkür ediyorum. Sana güzel hediyelerimiz var tabii.
Ben de teşekkür ederim.
Kameraman da bu ara çekiyor sağ olsun.
Evet.
Sana güzel bir ilahi CD'si armağan ediyoruz. Gelin Allah diyelim, kalpten pası silelim. Sordum sarı çiçeğe, annem babam var mıdır?
Teşekkür ederim.
İçinde olan eserleri diyorum. İki tane eser var. Bir de ilahi var sonra vaizden kul hakkı konusunda. Kul hakkı konusunda, arabana konusunda dinlersin.
Tamam. Tamam.
Ferhat yaş kaç oldu? 50.
Yaş 50.
50. Şimdi bu anlaşı yaptığımız sponsor hastane var. Logomuz var orada. Yayından sonra sana adresi vereceğiz zaten.
Tamam.
Röportaj yaptığımız kişilere biz bunu veriyoruz. Hiçbir ücret ödemiyorsun. Tepeden tırnağa kadar muayene oluyorsun. 10 yaş gençleşiyorsun. Nasıl, iyi mi?
Ya sen ne dersin? Ne dersin Miraç'cığım?
Tabii göbek mobek hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor mu?
Tabii ya kardeşim, bakım adam 80 yaşını 50 gösteriyor.
Tamam ya. Desene bir.
Niye? Bakım. Biz de diyoruz ki insanlarımız biraz daha kendini genç hissetsin.
Evet.
Sağ olsun öyle teklifler geldi. Yalnız yengeden izin alman lazım. Çünkü bazı bayanlar beylerinin örneğin gençleşmesini istemiyor.
Evet.
Acaba izin alabilir, izin verir mi?
Alır. Sıkıntı yok.
Gençleşmeden sorun olmaz.
Yok, olmaz.
Bak ben söyleyeyim, sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz. Yok, olmaz.
Yani o zaman tamam, o zaman anlaştık.
Bizde öyle bir şey yok.
Evet, bir de seni Afyon termal tesislerine gönderiyoruz.
Ne?
Hasan Koç orada seni karşılıyor.
Tamam, teşekkür ederim.
Kaplıca'ya güzel böyle sıcak banyo yapıyorsun, tamam mı?
Hasan Hoca'ya da teşekkür ederim.
Banyo yapıyorsun.
Tamam.
Artık eski Ferhat bir tarafa, farklı bir Ferhat <laughs> meydana çıkıyor.
İnşallah. Bu göbek gitsin.
Göbek hiçbir şey kalmıyor.
Gerisi önemli değil.
<laughs> Kalmıyor. Ferhat'cığım çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim Miraç Bey.
Sizi seviyoruz. Allah uzun hayırlı ömürler versin.
Biz de sizi seviyoruz. Sağ ol.
Bu çekimleri arşivlerde kalıyor.
Teşekkür ederim.
Yıllarda geçse kaybolmuyor. Gelecek hayatta yokken torunların, eş, akraba, dost izleyecekler.
Evet. İnşallah.
Şekli şemal görürse hayatta görmüş gibi olacaklar. Biz bu çekimleri onun için yapıyoruz.
İnşallah. Tamam. Teşekkür ederim.
Size güzel değil mi?
Güzel.
Güzel.
Gerçekten güzel yani.
Evet, sağ olun. Sağ olsun bu arada arkadaşlarımızla beraber ekip halinde bu çekimleri devam ettiriyoruz. Onların da katkılarıyla. Kameramana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Bir yakışıklı sallıyorsun. Yayından çıkabilirsin kameraman.